Evet değerli dostlar, ben Alex Emi, Ümit Yücel. Şu an İstanbul'dayım ve Zincirlikuyu Mezarlığı'ndayım. Bugün on bir Ekim iki bin on altı Salı. Alex Emi Ümit Yücel bugününü Türkiye'ye ve dünyaya mal olmuş olan ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan sanatçılar, iş adamları ve onların çocuklarının mezarlarını ziyarete ayırdım bugünüm efendim. Şu an yine güzel bir sanat adamının mezarının başucundayım. Yıldırım Gürses. Evet. bin dokuz yüz otuz sekiz doğumlu Yıldırım Gürses. Öncelikle Sayın Yıldırım Gürses'e bir Fatiha okuyalım. Mekanı cennet olsun. Sevenlerine sabır diliyoruz. Bu arada Kemal Sunal'la Sayın oyuncu, güldüren ve güldürürken düşündüren Kemal Sunal ile mezarları komşu Yıldırım Gürses'in. Arkamda görmüş olduğumuz mezar Yıldırım Gürses'e ait. Buradan yazı koymamışlar. Başka bir mezarlık olduğu için. Mekanı cennet olsun diyoruz Sayın Yıldırım Gürses'in. Arkamda da gördüğünüz gibi Kemal Sunal'ın mezarı var. Gençliğe veda yazmış, bakın görüyorsunuz. Elveda gençliğim, elveda ey hatıralar. Elveda mesut günlerim, ümit dolu sayfalar. Elveda. Unutmayalım ki değerli dostlar, her canlı ölümü tadacaktır. Bir gün bizler de bu toprağın altına gideceğiz. Lütfen daha duyarlı olalım. Dünyanın her yerinde olan tüm akrabalarıma, dostlarıma, sevenlerime İstanbul'dan kucak dolusu sevgiler, selamlar yolluyorum Zincirlikuyu Mezarlığı'na.